Coming like a Hellcat.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Gameplay serimizin otuz birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, abdestli geldim bugün. Evet, otuz birinci bölüm özel. Şaka şaka. Neyse beyler, bugün yine bekleyemem çarındayım. Ee, altı patlar varmış arkadaşın hesabında. Onunla bir tekli savaş yapalım. Ben hiç daha önce tekli savaşımız yoktu galiba.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Neyse şunu yazalım. Of, yanlışlıkla haykırma atıyorduk. Ee, bugün altı patlarla bir oynanış yapalım. Beyler, önceki çektiğim a, e, bekleyemem çarındayken
Kırmızı takım ilk tam kafadan.
bayağı bir şey yapmışsınız. Herkes giriyor bu çara falan, orospu ettiniz çara bilmem ne, her şeyi demişsiniz. Sahibi istedikten sonra niye girmeyelim beyler? Hemen keyfimden mi giriyorum sanki? E, nakit çekeceğim parayı gittim G T A beşe verdim. Bu hafta içinde alacağım. İndirime girdi şu an yüz yirmi lira falan mı ne?
Mavi takım önde.
Sınıftan bir arkadaşımın yardımıyla da alacağım onu.
Kazanıyor.
İnşallah online'da videolar çekmeye başlayacağız. Dur, şurada birim var ya. Nerede bu millet? Allah. Dur, tek tek beyler. Heh, işte böyle.
Kafadan.
Acele etmek yok. Sakin sakin. Tam böyle kafaya gelecek nişan almaklarla. İşte aynen böyle.
Mavi takım önde.
Eğer tekli oynuyorsanız öküz gibi taramayacaksınız. üç vuruş yaptık. Hadi be. üç. Aha, kafaya gitti. Topla mermiyi.
Kan.
Neredesiniz? Aha da bir altın setimiz. Enseye vurmuşum. Nasıl vurdum ben de bilmiyorum.
Kırmızı takım skorda sinsi at.
Aha.
Canavar.
Altılı komboyu yaptık.
Kral tam kafadan.
Bekleyemem, kapa diyor. Tamam. Niye herkes bana hile diyor? Allah'ım yarabbim var ya. Anladık, oynamayı bilmiyorsun da bari. İstifa şey, iftira atmaya uğraşma.
Tam kafadan.
İstifa ne? O nereden aklıma geldi?
Mükemmel.
Lan. <laughs> Yok böyle bir şey. Hassasiyete alışamadım beyler.
Kırmızı takım kazanıyor.
Yandan adam geldi. Biz yine altı patlarla devam edelim. Rugger'da koysam iyi olacaktı. Rugger Reis'de oynardık. <laughs> Dur, sağ tarafta ateş sesleri geliyor. Bu taraf temiz. Daha yeni geliyor adamlar. Arkaya geçelim. Hadi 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 hadi. Tutmadı lan.
Kırmızı takım önde.
Allah!
Kazanıyor.
Dur dur. Kardeş kardeş hayır. Gözünü seveyim, mermi bitti. <laughs>
Sinsi atak. Büyük kurt.
Of. Sıkıştırdılar beni oraya. Mermi de bitmiş. Mermisi az ya. Gerçi mermi çoğaltmayı unuttum galiba. Aynen. Bunu alayım ben. Burada çoğaltmıştım. Buralar temiz.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Lan lan lan. Kardeş ben de çizerim ama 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 ama. Aynen. Kaç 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 kaç. Dur oğlum. Allah Allah. Oba, çizmek yok.
Süper kurt.
Of, bir kill almış. Okan, Hakan, hepinize selamlar buradan. Hepiniz adamın dibisiniz. Emre'ye de selamlar.
Mavi takım skorda öne geçti.
Neyse, o adam öldü. Ya ilk başlarda iyiydik, bozulduk gittik ya. elli kere dedim. Videoyu başlatmazdan önce de ben Nikes değilim diye. Of, harbi dehşet oldu. Gözümü kırpmadım o anı yakalayabilmek için.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Mavi takım skorda öne geçti.
Kaç birader, kaç, adam geliyor. Dur, Steam'den bana yazıyorlar, size değil. Dur pampa pampa pampa. Allah. Dur dur dur. Hadi be, kafayı tutturamadım yine. Nereye gitti bu millet? Kafayı yiyeceğim. Gel gel, benim bıçağım daha güzelmiş, gel.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
<laughs> Çizdim onu. Hadi be, O K S'ye gitti. Onu da aldım.
Tam kafadan. Süper kurt.
Şuradan bir panel geçiremedim ama paneli ben yedim ya. Helal Furkan kardeşim. Helal, adamın dibisin.
Mavi takım skorda öne geçti.
Şuradan çok seri taradım.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Böyle pat diye bir indirsem var ya, efsane olacak. Ya birader atmayın bombaları. Derken ben de atıyorum. Kafa yedim lan.
Mavi takım skorda öne geçti.
Tam kafadan.
Of, yine vurdu Furkan bana.
Büyük kurt.
Bu Saladinlerden hep korkuyorum hacı ya. Ne zaman bir Saladin falan çıksa hile oluyor.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Hile olunca Saladin'den başka bir şey alınmıyor mu? Ne oluyor? Anlamadım ki ben de. Abi ne yaptım ben ya? Çizme! Hayır, hayır, hayır. Abi kaçırdık o adamı. Gel sen de.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Allah dur, ben de atayım, ben de atayım. <laughs> Ha siktir, bombayla davul attım.
Büyük kurt.
<laughs>
Kral. Kral ikili combo.
Şuradan gelecek. Abi nasıl vuramadım? Bombaya gitti adam yine.
Büyük kurt.
Hoppa!
Kırmızı takım önde.
Ee, bu arada <laughs> hesabını tekrardan bana verdiği için Ali Mert kardeşime teşekkür ederim.
Kazanıyor.
Hani bana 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 ne yapıyorsun sen?
Süper.
Bu altı patları çıldırtıyorsunuz.
Tam kafadan.
Patlasın bombası.
İkili combo. Kan.
Gel gel gel. Abi çok saçma yerlere ateş ediyorum. Of.
Tam kafadan.
Lan.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Canavar.
Dur. Heh. Of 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 of. Oğlum korktum lan. Vurdum kaşındı bir an, ona da şey yapayım derken otomatiğe bağladım. İki buçuk dakika falan kalmış. yirmi ikiye yedi. İkinci skor kimin? yirmiye on altı Furkan gidiyor. Furkan'ın da adını ezberledik. Arkacılık.
Tam kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Of.
Sinsi atak. Büyük kurt. Tam kafadan. Sinsi atak.
Of of of.
İkili combo. Savaş.
<laughs> Ya kafa bulup gibi bir şeyler yapıyorum ben burada.
Tam kafadan.
Dur. Hiç adalet olmadı.
Üçlü. Süper kurt. Tam kafadan.
O anı bekliyorum beyler.
Dörtlü.
Yine o anı beklerken geberdim kaldım ben.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Altı patlar güzelmiş beyler ya. Hani Magnum almak yerine bunu alsak daha iyi. Ama pahalıdır bu eminim. Dükkanda kim bilir kaç para. Premium'da satılıyordu galiba. Dur çizeyim ben sana. Gel gel çizeceğim. Yanlış çizmeyeceğim, çizmeyeceğim, çizmeyeceğim. Dur, yalnız seni kase at atacaklar da kaçırdım yine ben onu ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Oha lan, adam ne yaptı öyle? Dal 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 dal.
Görev karşılaşma başlıyor.
Oba beyler, manyak oldu. E, altıpatlar baya bir güzelmiş.
Sinsi. Büyük.
O deli G P kastık. E, umarım bu bölümü de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.